Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine Boncuk'un Boncuk'la alakalı bir video çekiyorum. Bugün bu videonun e, adı ne olsun? E, Boncuk'la tatil sohbeti. Evet. Bugün sizlerle beraber Boncuk'la tatil sohbeti yapacağız. E, evet böyle gördüğünüz gibi Boncuk da burada. Buraya kilit taktık. Çünkü dediğim gibi Boncuk'un çıkma isteği videosunda ayağıyla gelip buraya ayağıyla itiyor. Bayağı güçlü bir kuş. Ve salıncağı da böyle yapmış. Bu salıncağı düzelteceğim Boncuk. Şimdi düzeltip geliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Geliyorum bak. Evet, şimdi yine dediğim gibi düzelttim Boncuk'un o salıncağını. Çünkü öyle yani kafeste yer kalmıyor yani bayağı sıkışık oluyor kafes. Yani işte düzelsiniz falan oluyor. Ben düzeni seviyorum yani. Senin kafesinde de düzen olacak Boncuk Efendi. Böyle kafeslere, demirlere ısınmakla hayat gitmez yani. Senin böyle salıncağını falan düzeltmen lazım ama. Arkadaşlar biz bazen bu kendi istediği için salıncağını e, kendi istediği gibi bırakıyoruz. O bazen açıyor, istediği gibi bırakıyoruz. Bazen de kendimiz gelip geçerken kapatıyoruz bunu arkadaşlar. Böyle bu hale getiriyoruz. Demin açıktı. Bazen o halde bırakıyor. Karışmıyoruz biz de. Bazen de karışıp böyle düzeltiyoruz işte. Öyle arkadaşlar. Boncuk nasılsın, iyi misin? Bu iyi abi. Evet arkadaşlar, o da iyi. Boncuk da iyiymiş. Ben de iyiyim. Sen nasılsın? Sen iyisindir. Ben de iyiyim. İşte konuşamadığı için yani. Tamam konuşuyorsun sen de, bu kuş da konuşuyorsun. Seni anlıyorum zaten. Yoksa öyle şey çıkarmam yani, yazı falan. Öyle diyeyim. Neyse işte. Burada da oyuncağı var abi gördüğünüz gibi. Yanında da krakeri. Krakerini de seviyor mu Boncuk? Harbi seviyor abi. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın nasıl yemiş ya. Mideye indirmiş krakeri resmen abi. İşte dediğim gibi benim kuş krakeri çok seviyor. Şu yemliklerinden de yiyor arkadaşlar ama yani krakeri daha çok seviyor. Öylesiyim. Öyle diyeyim. İşte. Bu videonun adı sende ne olacak? Ne olsun Boncuk? Tipe bak ya, çok şirin. Şirin ama bayağı da yani güçlü. Öyle diyeyim. Bir ısırsa parçalar yani insana. Tipe bak ya, tipe bak. Abi bu, bu kuşlar çok şirin ya, bayağı güzel.
Boyun kontrolü. Bir dur. Bir boyun kontrolü yapalım. Dur, boyun kontrolü. Evet, boynu niye? Arkadaşlar bir bilgi daha vereceğim size. Kuşlarda eğer tüy dökme şeyi olursa e, bilin ki yani boyun eğer boynunun yarısında az bir tüy varsa e, demek ki tüy dökme hastalığı falan vardır. Öyle diyeyim. Şimdi keyfi yerine geldi, ötüyor. Keyfin yerine geldi bakıyorum. Boncuk zaten keyfin yerine geliyordu. Sizi seviyor ya. O, siz, siz de onu seviyorsunuz yani. Bir abone olsunlar değil mi? Değil mi? E bakın Boncuk da diyor size abone olun diye. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Çok da sesli bağırma yani. Neyse bağır bağır. Hadi görüşürüz arkadaşlar.